Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulüp transferde öyle bir patlama yapıyor ki, rakiplerimiz bile şaşkına dönecek. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transfer dedikoduları gerçek olursa, sarı lacivertli taraftarlar uzun yıllar unutamayacağı efsanevi bir döneme adım atacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin, transfer bombardımanının detaylarına birlikte dalalım. İlk bomba haberle başlayalım. Jose Mourinho bizzat Fenerbahçe'nin kapısını çaldı ve takımın yeni süperstarı olarak 28 yaşındaki İtalyan maestro Luca Moretti için yeşil ışık yaktı. Piyasa değeri tam tamına 45 milyon euro olan orta saha oyuncusu, geçen sezon Serie A'da 38 maçta tam 12 gol ve 15 asistle adeta canavar gibi oynadı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Inter ve Juventus'un ısrarla peşinde olduğu bu fenomen oyuncu için Fenerbahçe tam 60 milyon euro bonservis bedeliyle teklif yapmaya hazırlanıyor. Mourinho'nun Moretti'yi takımda görmek için özel olarak görüşmelerde bulunduğu, oyuncunun da Türkiye macerasına sıcak baktığı gelen haberler arasında. Bu devrim niteliğindeki transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe orta sahasında adeta dünya futbolunun kalbine atacak bir süperstarı kadrosuna katmış olacak. Şimdi gelelim asıl şoka, çünkü Fenerbahçe sadece orta sahayı değil, forvet hattını da efsanevi bir canavarla güçlendirmek istiyor. 24 yaşındaki Brezilyalı forvet Gabriel Silva, geçen sezon Lig 1'de, tam 40 maçta 28 gol ve 10 asistlik performansıyla tüm dünyayı büyüledi. Piyasa değeri 55 milyon euro olan Silva için, PSG ve Real Madrid'de sıraya girmiş durumda. Ancak kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Mourinho bu transferde devreye girdi ve Fenerbahçe'nin 75 milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenildi. Bu rakip kulüplere karşı adeta tarihi bir pazarlık savaşı demek. Taraftarların heyecanı dorukta çünkü Silva'nın sarı lacivertli formayla sahaya çıkması, takımın gol yollarındaki devrimini ve şampiyonluk yürüyüşünü garantileyecek gibi görünüyor. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun bizzat imzasını attığı ikinci sürpriz transfer, 31 yaşındaki kaleci David Johansson oldu. Geçen sezon Premier Lig'de 38 maçta 15 kez kalesini gole kapatan bu dev kaleci, piyasa değeri 30 milyon euro olmasına rağmen, Fenerbahçe için özel bir indirimle sadece 25 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmesi bekleniyor. Rakip kulüpler olan Arsenal ve Liverpool'un da Johansson'u kadrosuna katmak istediği ancak Mourinho'nun özel ilgisi nedeniyle oyuncunun tercihini sarı lacivertlilerden yana kullanacağı söyleniyor. Taraftarın kalbini ısıtan bu haber, Fenerbahçe kalesinde tam bir kale muhafızı dönemi başlatacak. Bu arada sadece Avrupa değil, Güney Amerika'dan da bomba haberler var. 22 yaşındaki Arjantinli sol bek Santiago Alvarez, geçen sezon 35 maçta 5 gol 12 asist yaparak defansif anlamda da ofansif anlamda da adından söz ettirdi.
Piyasa değeri 18 milyon euro olan Alvarez için, Boca Juniors ve River Plate arasında kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Ancak Fenerbahçe'nin bu savaşı 28 milyon euro önererek kazanmak üzere olduğu, Mourinho'nun genç yıldızı takıma nasıl adapte edeceği üzerine yoğun planlar yaptığı bildiriliyor. Bu transfer gerçekleştiği anda, Fenerbahçe'nin sol beki adeta bir devrim yaşayacak, defans hattı çok daha dinamik ve yaratıcı bir hale gelecek. Bir diğer bomba ise, 27 yaşındaki Portekizli ön libero'nun kadroya katılması yönünde. Ruben Dias için Benfica tam 40 milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe bloğu Mourinho'nun direktifiyle 55 milyon euro bonservisle karşılık verdi. Geçen sezon 36 maçta 6 gol ve 8 asist yapan bu ön libero, top kapma ve oyun kurma yetenekleriyle biliniyor ve hem savunmada hem hücumda oyunun temposunu değiştirebilecek bir fenomen olarak görülüyor. Rakip kulüplerin ısrarla peşinde olduğu bu oyuncu için transfer pazarlığı tarihi bir heyecan yaşatıyor. Taraftarlar bu müthiş ismin, sarı lacivertli formayla sahaya çıkacağı günü iple çekiyor. Jose Mourinho'nun Türkiye'deki ikinci döneminde bizzat yönettiği transferlerden biri de 25 yaşındaki Kanadalı sağ kanat oyuncusu Ethan Carter. Premier Lig'de geçen sezon 39 maçta 14 gol 9 asist ile adeta yıldızlaşan Carter, İHN piyasa değeri tam 37 milyon euro. Kaynaklarımdan aldığım habere göre, İngiliz kulüpleriyle kıyasıya pazarlıklar sürerken, Mourinho'nun oyuncu ile özel görüşmeler yaptığı ve Fenerbahçe'nin 50 milyon euroyu gözden çıkardığı dile getiriliyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe kanatlarda rakiplerine korku salacak. Son olarak, 26 yaşındaki Kolombiyalı 10 numara Javier Morales'ten bahsetmezsek olmaz. Geçen sezon 34 maçta 18 gol, 20 asist gibi müthiş istatistiklerle oynayan Morales, piyasa değeri 48 milyon euro olan bir fenomen. Barcelona ve Atletico Madrid'in çok istediği bu oyuncu için Fenerbahçe sürpriz bir şekilde 70 milyon euro bonservis teklifi hazırladı. Mourinho'nun özel radarında olan Morales, takımın oyun kurucusu olacak ve Fenerbahçe'yi tam bir oyun devrimiyle tanıştıracak. Taraftarın heyecanı inanılmaz boyutta, çünkü bu transferle birlikte takımın hücum gücü tarihin en üst seviyesine çıkacak. Şimdi gelin bu haberleri kısaca özetleyelim. Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun özel direktifleriyle orta sahaya Luca Moretti'yi, forvete Gabriel Silva'yı, kaleye David Johansson'u, sol beke Santiago Alvarez'i, ön liberoya Ruben Dias, Ida Akun sağ kanada Ethan Carter, Hunstaya ve 10 numaraya da Javier Morales'i transfer etmek üzere. Bu oyuncuların tamamının piyasa değerleri ve bonservis bedelleri adeta göklere çıkıyor. Sarı lacivertliler bu devrim niteliğindeki transferlerle rakiplerini geride bırakıp şampiyonluk yolunda fırtına gibi esecek. Mourinho'nun bizzat devreye girmesi, bu transferlerin gerçekleşme ihtimalini daha da güçlendiriyor. Taraftarın heyecanı, beklentisi ve umutları hiç olmadığı kadar yüksek. Önümüzdeki günlerde bu oyuncuların imza anları, kulüpten gelecek resmi açıklamalar ve transfer süreçlerindeki hareketlilikle ilgili daha fazla bomba haberle karşınızda olacağız. Siz de bu efsanevi gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda paylaşın.
Fenerbahçe için bu transfer dönemi bir tarih yazacak, heyecan dorukta, takipte kalın.